Anlaşılmamış mı peki?
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan, Sayın Bürokratlar, basın, değerli emekçiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Taksim'de gerçekleşen terör saldırısını ve Karkamış'ta gerçekleşen saldırıyı kınıyorum ve lanetliyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyorum. Sayın Bakan, biz yıllardır böyle olaylarda hep lanetliyoruz, kınıyoruz, rahmet diliyoruz ama bu olaylar bir türlü bitmiyor. Ve bizlerin sorumluluğu ve sizin de sorumluluğunuz, siz artık bir asker değilsiniz, bir siyasi sorumluluğunuz var. Bu olayları boşa çıkarmak ve bir daha böyle olayların yaşanmamasını sağlamaktır. Sayın Bakan, bu tip olaylarda hep bir olayın görünen tarafı vardır ve gör, görmemiz istenen tarafı vardır. Bir de büyük fotoğraf vardır. Yani bu olayın görünen tarafını elbette değerlendirmek gerekir ama bunun arkasındaki büyük fotoğrafı da görmek ve değerlendirmek gerekir.
Değerli arkadaşlar, sırası gelince hepimiz konuşalım rica ediyorum.
Sayın Bakan, bakın ben bu konuda hep biliyorsunuz bizim elimizde istihbarat aygıtı yok, sizin elinizde var. Biz siyasi analiz yapıyoruz burada. Ve okumalarımıza göre yapıyoruz bu siyasi analizleri. Bakın ben bir siyasi analiz yapmışım. Bakın tarih ne biliyor musunuz? on dört Kasım iki bin on altı. Bakın dinleyin. on dört Kasım iki bin on altıda bir siyasi analiz yapmışım. iki bin on altı bütçesini görüşürüz Sayın Bakan. Seçim olduğu için iki bin on altıda görüşürüz Şubat ayında. O zaman siz Genelkurmay Başkanısınız Sayın Bakan. Ve o koltukta oturan da İsmet Yılmaz. Dönemin Milli Savunma Bakanı. Milli Savunma Bakanı'na hep şu yorumları yapıyorum. Bakın diyorum, her yerde bombalar patlıyor. Bu bombaların patlaması konusunda ne yapıyorsunuz Sayın Bakan diyorum. Çatışmalar var ve bu çatışmalarla ilgili de bizim gördüğümüz bir darbe dinamiği var diyorum. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Biz Cizre'ye o zaman altmış milletvekili yürümeye çalışıyorduk çatışmaları durdurmak için. Karşımıza askerler çıktı. Bizi oraya götürmemek için mermiyi namlunun ağzına sürdüler. Niye? Çünkü biz oraya gitsek çatışmaları durdurma olasılığımız vardı. Ama buna engel olmaya çalışan askerler vardı. Daha sonra bakın ben ne diyorum biliyor musunuz? Bakın aynen şöyle diyorum Sayın İsmet Yılmaz'a. Siz de Genelkurmay Başkanısınız. Sayın Bakan, müesses nizam defalarca ülkemizi bu çıkmaz sokaklara soktu. Ancak bu çıkmaz sokaklarda hep bazı senaryolar devredeymiş. Bizler bunları okuyamadık. Darbe dinamikleri devredeymiş o dönemlerde ve birileri ellerini ovuşturuyormuş. Ben eminim ki şu anda da yine birileri elini ovuşturuyor Sayın Bakan. Bu askerimizin, polisimizin, sivillerin ölmesi üzerinden ellerini ovuşturuyor birileri. Biraz daha karışsın ki devreye geçelim diyor birileri. Darbe dinamikleri devreye geçsin diye bekliyor birileri. Şu anda da darbe dinamiği devrededir Sayın Bakan.
Çünkü bir devlet aklı yalnızca güvenlikçi, güvenlikçi anlayışı kendini teslim, teslim etmişse darbe dinamikleri devreye geçer. Buna karşı sorumluluk alın Sayın Bakan diye haykırıyorum burada. O anda arkadaşların bağırmaları var. İftira atıyorsun diyor arkadaşlar. Hakaret ediyorsun. Devletimize hakaret ediyorsun diyor. Tutanaklar burada. Aynı bugün olduğu gibi bağırıyor arkadaşlarımız karşıdan. Sayın Bakan, bakın darbeden yalnızca dört ay öncesinden bahsediyoruz. Biz bu dinamiği görmüşüz Sayın Bakan. Siz o günlerde Genelkurmay Başkanıydınız. Siz o dinamiği göremediniz. Görmediniz. Etrafınızdaki FETÖ'cüleri görmediniz. Ceylanpınar'da iki polisimizin öldürüldüğü zaman bu istihbaratı veren alçakların darbeciler olduğunu görmediniz. Efendim onu örgüt gönderdi, örgüt öldürdü dediğinde biz bunun böyle ol, olmayabileceğini söylediğimizde bize hakaret ettiniz. Oysa ortada bir darbe dinamiği vardı Sayın Bakan. Suruç'ta bomba patladı seçimlerden hemen sonra, yedi Haziran seçimlerinden sonra. Hemen ardından iki polisimiz Ceylanpınar'da öldürüldü. Ankara Gar katliamı oldu. Şehir çatışmaları başladı. Biz dedik ki burada bir darbe dinamiği var. Bunu gelin soruşturalım, üst akıla bakalım dedik. Bunun ulusal, devlet içindeki bazı karanlık odakların eli olabilir ve uluslararası ayakları olabilir dedik Sayın Bakan. Siz Genelkurmay Başkanınız Sayın Bakan. Siz o zaman gördünüz bu dinamiği? Görmediniz. Görmediniz. Bakın biz gördük. Biz gördük Sayın Bakan. Bakın bizler savaş karşıtıyız. Sorunların müzakereyle çözülmesini savunuyoruz. Memlekette bir Kürt sorunu var, demokrasi sorunu var. Ama siz hala hala bir asker gibi davranıyorsunuz. Yalnızca bir asker gibi davranıyorsunuz. Bir siyasetçi gibi davranmıyorsunuz. Bakın diyorsunuz ki biz ne diyorsak ona inanacaksınız. Niye yalnızca size inanalım Sayın Bakan? Çünkü geçmişte hata yapmışsınız. Darbeyi görememişsiniz. Bakın diyorsunuz ki bugün biz ne diyorsak o. Süleyman Soylu ne diyorsa o, Hulusi Akar ne diyorsa o diyor. Sayın Bakan bizlerine görevi eleştirmek, büyük fotoğrafı görün demek. Bakın bütün basını susturmuşsunuz. Basın yalnızca sizin söylediklerinizi söylüyor. Bizim söylediklerimizi söylemiyor Sayın Bakan. Bakın size tekrar uyarıyorum. Birileri yine elini ovuşturuyor. Birileri emin olun elini ovuşturuyor. Geçen gün İçişleri Bakanlığı bütçesindeki manzarayı görseydiniz, o manzarayı gören iç ve dış mihraklar emin olun çok mutlu olmuşlardır. Ne güzel millet bölünmüş, kamplaşmış, birbirine düşüyor. İşte Türkiye üzerine oyun oynanacak tam zaman diye düşünüyordur. İçerideki mihraklar işte amacımıza ulaştık. Bak İstiklal Caddesi bombalamasına yol verenler şunu diyordur. İşte amacımıza ulaştık. Bunun uluslararası ayakları ellerini ovuşturuyordur. İşte amacımıza ulaştık. Ülkeyi birbirine düşürdük. Şimdi daha fazla oyun zamanı oynama zamanıdır diyordur. Sayın Bakan, Taksim'deki bombalı saldırıyla ilgili siz şu kişinin, yani bombayı koyan kuryenin, kişinin, teröristin ne dersek diyelim, bu kişinin ifadelerini okudunuz mu?
Okudunuz mu? Ne diyor ifadelerinde Sayın Bakan? Benim diyor kardeşlerim ÖSO'da öldü diyor. Üç kardeşim ÖSO'da öldü diyor. Şu anda bir kardeşim de daha ÖSO'da savaşıyor diyor. Yaralandı, tekrar ÖSO'ya döndü, ÖSO'ya döndü. Özgür Suriye ordusuna döndü diyor. Diğer kardeşlerim de diyor öldürmekle tehdit ettiler diyor. Diğer kardeşlerim de diyor bu işi yapmam için öldürmekle tehdit ettiler diyor. Ya kendi ifadesinde bile bağlantılarına bakıyorsunuz. Getiren kişinin efendim abisi ÖSO'da, öbürkünün kardeşi ÖSO'da, MÜSİAD bağlantıları var. Ya M H P bağlantısını geçiyorum bakın. O meselesinin ilçe başkanısını, ilçe başkanıyla bağlantısı geçiyorum. O konuda, o konuda bakın, o konuda eğer ki bir H D P'li çıksaydı o kişi, bakın bir H D P'li çıksaydı ne olurdu? Ya ya da kıyamet kopardı değil mi? Hani oradaki bir ilçe başkanı o telefonu konuşma. Şimdi bu kadar bakın bu, bu kadar bu kadar şaibe var ortada. Bu kadar şaibe var. Efendim ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Aynı Ceylanpınar'da yaptığınızı yapıyorsunuz Sayın Bakan. Okuyamadınız. Ceylanpınar'da iki polisimiz öldürüldüğünde dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'ya toplantı yaptınız. O size uçakları kaldırma emri verdi ve o uçaklarla gidin bombalayın dedi. Çatışma dönem ondan sonra başladı. Biz dedik ki burada bir oyun var dedik. Burada bir darbe dinamiği var dedik. Bize inanmadınız. İstanbul Taksim'deki terör olayı da yeni bir darbe dinamiğinin bir parçası olabilir. Buna bakalım. Bu kadar ÖSO bağlantısı var. Ya şu haritaya bakın. Kobane'den emir geldi deniyor. Ya kişi efendim önce deniyor ki Afrin'den girmiş deniyor. Afrin kimin kontrolünde arkadaşlar ya? Kimin kontrolünde? H T Ş'nin kontrolünde ve Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin belli unsurları orada var. İdlib'e baktığımızda İdlib'den sonra deniyor ki İdlib'den girmiş deniyor. İdlib'de kimler var arkadaşlar? Kimler var? Bu kişi aylar önce Türkiye'ye girmiş. Kimler tarafından himaye edilmiş? Türkiye'de himaye edenlerin hepsi bakıyorsunuz Özgür Suriye Ordusu'nun temsilcileri. Ya siz diyorsunuz ki efendim bunu örgüt yaptı. Buna inanın. Çünkü niye? Bizim efendim operasyon yapmamız lazım. Bizim operasyon yapmamız lazım. Buna inanın diyorsunuz. Sayın Bakan bakın. Bakın bu ülkede pek çok kez oyunlar oynanmıştır. Değerli arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yediyi unutmayın. Batı Çalışma Grubu, grubu kimlere karşı uygulandı arkadaşlar? Ordunun içinde bir Batı örgütü, ordunun içinde bir Batı Çalışma Grubu kurulmuştu. Bakın her ülkenin bir gladyosu vardır. Her ülkenin bir gladyosu olmuştur. Amerikan devleti de Irak'a operasyon yaparken içeride belli unsurlar bunu gerekçelendirmek için efendim kimyasal silah var, şu var, bu var diye bu operasyonu yapıp bir milyon insanın kanına girdiler. Sayın Bakan, bu anlamda hepimiz sorumlu davranmalıyız. Bakın,
Söz isteyin, birazdan söz vereceğim.
Özel Harp Dairesi'nin başkanı ne diyor? Bakın, Özel Harp Dairesi'nin başkanı ne diyor?
Ediyorum.
Bakın Özel Harp Dairesi Başkanı Sabri yirmi beşoğlu ne diyor? Bir sus.
Değerli arkadaşlar, mikrofona girin, söz verin, konuşun rica ediyorum.
Özel Harp Dairesi Başkanı Sabri Özel Harp Dairesi...
Böyle bitiremeyiz.
Ya Cora bir sus ya! Başkanım ne oluyor ya?
Sayın Cöre, söz verdiğimde fikirlerinizi ifade edin rica ediyorum.
Sana kim ne sormuş ya?
Söz isteyen arkadaşlar söz verin.
Sayın Başkan süreyi durdurur musunuz? İki dakika geçti ya.
Peki devam edin lütfen.
Sayın, Sayın Bakan, Ö
Sayın Cöre. Söz isteyin, söz verin, fikirlerinizi söyleyin arkadaşlar.
Sayın Bakan, bakın Özel Harp Dairesi'nin başkanı Sabri yirmi beşoğlu vardı değil mi?
Bitiremeyiz böyle.
Ordunun bir komutanı, Orgeneral bakın. Ee, ve pek çok önemli görevde bulunmuş kişi. Ne diyor biliyor musunuz? Eğer bir yerde halk, halkın galeyana gelmesini, bir mukavemet göstermesini arzu ederseniz, sizin saygın değerlerinize düşmanın karşı tarafın bir şey yaptığını, küçültücü bir hareket yaptığını gösterirsiniz. Halkı galeyana getirirsiniz. Özel harpte bir kural vardır. Halkın mukavemetini artırmak için düşman yapmış gibi bazı değerlere sabotaj yapılır. Mesela bir cami yakılır. Kıbrıs'ta cami yaktık biz.
Evet, son sözünüzü alın.
Cami yakılır mesela demişti. Bakın bir bu orgeneralden bahsediyoruz. O günlerde, o günlerde Kıbrıs'ta bunlar yapıldı diye bu haberler geldi.
Teşekkür ediyorum.
doksanlı yıllarda köy yakmalar var dediğimizde sizler bize hakaret ediyordunuz.
Sayın Paylan, süreniz doldu. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ama sayın arkadaşlar o dönemde de bu karanlık dinamik vardı.
Sağ olun. Değerli arkadaşlar,
Bizlerin sorumluluğu bu karanlıkları ortaya çıkarmak. Siyasi sorumluluğumuz bunu gerektiriyor. Bu oyunları bozmak, bizi birbirimize düşürmek isteyen yeni bir dinamik var. Bu dinamiği ya hep beraber bir, birlikte birlikte boşa çıkaracağız ya da hep beraber felaketi yaşayacağız arkadaşlar.
Sayın Mustafa Erde, rahat olun, söz talebiniz var. Değerli arkadaşlar, burası Türkiye Cumhuriyeti, demokratik bir devlet ve çok olgun bir şekilde.